Ayurveda Enstitü'ye hoş geldiniz. Kendinizle, özünüzle, ait olduğunuz doğayla yeniden temas etmeye ne dersiniz? Yaşamla kalpten bağ kurmak, bağı derinleştirmek, özüne dönmek.
Dengede olma halini desteklemek, en güvenli yer olan bedeninin farkında olmak. Bedeni fark ettikçe aldığın nefesi, etrafındaki havayı, çevreyi fark etmek ve bunların hepsi için bir yolculuğa çıkmaktır. Aslında farkındalık dediğimiz şey. Çıktığın bu yolculuk ne kadar sürer bilinmez. Yolda karşına çıkanları kabul etmek, onları görmek ve onlarla çalışmak.
Kendine, özüne, ihtiyaçlarına kulak vermeyi, yüzünü kendine dönmeyi, kendini kucaklamayı, kendini şefkatle sarmayı istemez misin?
Bunu yaparken mutfağından, beslenmenden, zihninden, bedeninden, ruhundan destek almak ve bu destekleri nasıl sağlayacağını öğrenmek ve yolda rehberlik etmek.
Aşkla pişirmek, tencereleri kaynatmak, günlük rutinlere önem vermek, yaşamda sağlıklı, iyi olma, yani dengeli olmanı destekleyecek unsurlarla tanışmak ve bunları nasıl uygulayabileceğine dair fikir sahibi olmak nasıl gelir?
Özündekileri, elindekileri fark etmek ve hapsolduğun zihninden, bedeninden özgürleşmek. Bunun için beslenmenden bedenine kadar uzun bir yolculuk.
Ayurveda Enstitü'de kendin için ihtiyaç duyduğun her şeyi bulabilirsin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.